Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun burada? Allah nasip etti. Bir olay yok.
Atatürk Ortaokulu'nda birinci sınıfa giden kızım var. Tabii genel anlamda son yaşanan depremlerden sonra Düzce'de deprem bölgesi olduğundan dolayı tedirginliğimiz var. Yalnız bizim çocuklarımızın geldiği, çocuğumuzun geldiği okul yeni okul olduğu için oradan biraz şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Düzce'deki eski okullarla alakalı yetkililer büyük bir ihtimal gerekli şeyleri yapar diye tahmin ediyoruz.
Tabii ki var. Yani huzursuzuz. İster istemez çocuklarımızı okula gönderiyoruz ama deprem stresi var tabii ki.
Okula başlıyor. Kaçıncı sınıfa gidiyor?
Birinci sınıf.
Teşekkürler.
Rica ederim.